I M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. I M S tüpümüzü şu şekilde gösteriyorum. Buraya montajlayacağım. Giriş yerimi gösteriyorum. Giriş yerim alt taraftaki vakum hava emiş pompasının olduğu yerde. Turbonun girişinin olduğu yerdir. Abicim merhaba.
Merhaba.
Abi Derya Usta'yı tercih ettiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sırf sizin görmeniz için takıyorum.
Evet.
E, gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım. Yakıtını da sıfırlayacağız. Beraber yakıtını bir kontrol edelim bakalım. Buradan bir sosyal sigortalara gideceğiz. Giderken ben kullanacağım. Dönüşte size vereceğim. Farkı da bariz vaziyette hissettireceğim.
Tamam inşallah.
Tamam güzel abi.
Hadi bakalım görelim.
Arabamız arkadaşlar Captiva. Ee, arabanın hiçbir orijinalini bozmadan yapılan bir düzene sahip. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Abinin bütün düşüncelerini alacağım. Saygılar dilerim. Hoşçakalın efendim. Şöyle bir arabayı çekelim. Akşam olduğu için biraz karanlık oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Görüşmek üzere efendim. Saygılar diliyorum. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Emrullah abi gel, Beytullah abi geldi.
Beytullah.
İsmi mübarek maşallah. Beytullah abicim geldiğinde kafanda soru işaretleri vardı.
Vardı evet.
Şimdi ben senin o kafandaki soru işaretlerini giderdim mi, gidermedim mi? Arabadan neler hissediyorsun? Arabamız kaç yaşında? Bize tek tek izah eder misin?
Arabamız on bir yaşında.
Tamam abi.
Geldiğimde eee, araba on bir nokta beş yakıyordu. Şu anda ibreye şaşırıyorum.
<laughs>
Ve gaza basmıyorum, araba gidiyor. altı nokta beş yakıyor şu anda.
Çok güzel. Bir gösterebilir miyim abi?
Tabii tabii.
Arkadaşlar şu anda altı nokta beş.
altı nokta beşe düştü.
Eğer ben Derya'ysam onun da altına inecek. Yolun durumuna göre.
Ben sekize razıydım.
Evet.
Derya abi üzerine koydu.
<laughs> Allah razı olsun.
Ne yapacağız, ne, ne edeceğiz, nasıl altından kalkacağız bilmiyorum.
Evet. Şimdi
Biz sekiz dedik, altı buçuğa düştü.
Allah'ın izniyle arkadaş,
Arkadaşlar Derya abiyle hiçbir alakam yok.
Allah razı olsun abi.
Bugün tanıdım. Bugün aradım onu. Ee, yakın olduğum için de akşam üzeri dükkanı kapatıyordu. En son müşterisi biziz.
Aynen dediği gibi. Allah razı olsun.
Vallahi ben şaşırdım bu verilere. Arabanın e, gideceği mesafe e, yüz kırk bir yazıyordu. yüz kırk bir kilometre diyordu.
Mevzili değil mi abi?
Evet. E, bu cihazı taktıktan sonra araba yüz altmış kilometreye çıktı.
Ben şaşkınım şu anda. İnşallah böyle devam eder.
Allah'ın izniyle arkadaşlar bir yandan da altı nokta dördü aldı. Onu da ayrıyetten söyleyelim.
Gaza dokunuyorsun. Bu çektiğin anda araba yine kasmıyor. Yine akışkanlığı devam ediyor.
Sanki arabada hız sabitleyici varmış gibi.
Evet. Aynen öyle. Gaza vites geçişleri dokunur dokunmaz. Ben basıyordum ki ikiye geçsin diye. Dokunur dokunmaz vites atıyor.
Tamam.
Ben şaşkınım şu anda.
Hemen toparlayayım. Ee, burada yapılan sistemin özelliği verdiğin gaz pedalına takviye sağlayarak havanın vakum basıncını dengeliyorum. Verdiğin gazın miktarını da çok komik gazla algılıyor. Hadi bakalım altı nokta üçe aldı.
Evet.
Bir yandan yakıtımız düşüyor, bir yandan arabamız gidiyor.
Ha bu arada devir saati çok düşük. Bir buçuk ikilerde.
Evet, aynen dediğin gibi abi.
Yani motor sesi yok.
Onu da,
Benzinli gibi gidiyor araba. Ben onu anlamadım.
onu da toparlayayım. E, motorun sesi şundan dolayı azalıyor. E, arabalardaki sürtünme payı çok oluyor. Çünkü devir kaybediyor. Bu sistemde yağ devrini, yağ devrini, yağ basıncını harareti alınarak sürtünme payını azaltarak verimli yakmasını sağlıyor. Onunla beraber normal muayenede egzozdan çıkan karbon miktarını ölçen apgazarına bağlandı da karbon salımını düşürüyor. Çünkü verimli yakmasını sağlıyor. Evet abi, top sende. Devam.
Derya abi, bu muayeneye girdiği zaman o cihazın herhangi bir e, etkisi oluyor mu?
Kesinlikle etkisi, faydası oluyor. Çünkü egzozdan da geçiyorsun. Bu sistem katalitik konvektörü besliyor. Wastegate, interkol ve turboyu besliyor. Verimli yaktığı için muayenede hiçbir zararı yok. Çünkü ne yanıcı ne yakıcı. Havanın vakum basıncına bağlayarak verimli yakmasını sağlıyor. Bir nevi hazır lokomotife kompresörle hava basıyoruz. Öyle söyleyeyim sana.
Şu anda gazdan çektim. Araba gidiyor.
Arkadaşlar gazı çektik. Arabamızın devir saati düşük ama araba kendi yol akışkanlığı izin veriyor.
Aynen öyle.
Dokandığı zaman da kaldığı yerden devam ediyor.
altı nokta ikiye düştü.
Ne kadar güzel. Ben bir şey yapmıyorum. Sen yapıyorsun farkındaysan.
on bir. yüzde elliye tekabül ediyor bu Derya abi.
Sesini çıkartma, dilini ısır. <laughs> Arkadaşlar sistemi taktırmanız önemli değil. Yalnızca gelin benimle tanışın. Ne zaman isterseniz sistemi de taktırsanız olur. Problem değil.
Şu anda ben deniyorum. Sisteme para falan verdiğim yok yani.
Kesinlikle onu da söyle abi de duysunlar.
Evet.
Çok az bir şey dokansana. Yandı ortalık. Bunun sonu yok artık. Çek.
Ses atıyor.
Evet, gazı çektiği zaman da yine akışkanlığa izin veriyor.
Ben biraz sert kullanıyorum. Onu merak ediyordum.
Merak etme, merak etme. Onu da karşılığını alacaksın. Sert kullandığın zaman, gazı çektiğin zaman o kadar gidecek. Ve sen yine bir hiç kadar gazla devam edeceksin.
Evet. Ben şaşırdım. Acaba bunda bu bozuk mu diye ona bakıyorum şu anda. <laughs> Ben
<laughs> Yok abi, bozuk değil, merak etme.
yani bu arabalar bir de çok yakıyor. on bir nokta beşi düşüren yok yani altına. Ee, biz yaktığını bile bile araştırdık ne yapabiliriz diye. Yaktığını bile bile aldık biz. Ama şu anda Auris vardı bende.
Hı hı.
Auris sekiz nokta biri hiç düşmedi aşağı.
Merak etme, keşke daha evvelden tanışmış olsaydım ben onu komediye düşürürdüm.
Evet abi çok yakınmışız ya. otuz senedir Bahçelievler'de.
Hadi bakalım, altı nokta bir aldı. Arkadaşlar bu kamera şakası değil. Onu da ayrıyetten söyleyelim.
Kesinlikle.
<laughs>
İnanmayabilirsiniz. Ortak çalışıyor diyebilirsiniz. Hiç alakası yok.
Ya aşk olsun. Yok yok. Allah razı olsun abi.
Hiç alakamız yok.
Evet, son düşüncelerini alayım.
Vallahi ben böyle giderse çok memnunum şu anda.
Allah'ın izniyle bu kadar.
Memnun kaldım. Arabanın şeyi, motor sesi de değişti.
Torku.
Performansı süper değişti Meral. Yemin ediyorum süper değişti.
<laughs>
Yani hafif dokunuyorum gaza. Yüklenmene gerek yok.
Abi belki videolarda seyretmişsindir. Ben bir hiç kadar derim gazla. E bir hiç kadar gazla bu devreye yakılıyorsun.
Evet, evet.
Doğru mu?
Evet, evet. Ben Konya'da, Konya'da diye düşündüm. Acaba e, yanlış bir algı oluşmuş orada. Konya falan değil, İstanbul'da. Arkadaşlar, Bakırköy'de. Yani ben de
Konya'da ben de e, Konya'da Türkiye distribütörlüğüm var.
evet.
E, ama ben de onun bayisiyim.
Ben Konya'ya bile gitmeye <laughs> razıydım biliyor musun?
Ay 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 ay. Buradan da Mevlüt Bey ile Sami Bey'e saygılar, selamlar söyleyelim. Çek bakalım ayağını gazdan.
Akışkanlık devam ediyor.
Daha hala devam ediyor.
Evet.
Abi hıdır hıdır elimizden gelen budur.
Daha ne gelsin abi?
Çok şükür abi.
altı nokta bire düşürdüysen tamam bana.
Hadi bakalım altı nokta bir.
Yarı yarıya düştü.
Çok şükür elhamdülillah.
Yarı yarıya Meral.
Yarıdan fazla hatta.
Evet.
Sağdan döneceğiz abiciğim. Arkadaşlar ee,
Yok, yarı yarıya.
hadi bakalım altıya düştü. Daha da yolu bulursa daha da düşer de hadi biz fazlasını söylemeyelim, nazar değmesin.
Ben ya yo ben arttırırım diye düşündüm, yüklenirim diye düşündüm. Ben de daha çok düştü tereyağı.
Abi aynen dediğin gibi. Abi son düşüncelerini alayım.
Abi valla şu anda şaşkınım. Söyleyeyim ben sana.
Tamam güzel abi.
İnşallah eee, Daha güzel olur. Daha iyi yerlere gelir.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abi.
Bunu arkadaşlar bu, bu arada tüm araçlara oluyor. Değil mi Derya abi?
Evet, dizel, benzinli, gazlı bütün araçlar oluyor. Çünkü her arabada gaz pedalı var. Siz devrini toparlaması için gaz verirsiniz.
Evet.
Onun için fark etmiyor.
Vites attı şu anda. Çok yavaş.
Evet, atlı viteslerde devam eder.
Ben daha önce e, basıyordum yani. Bayağı basıyordum. Öyle bir iki diye gidiyordu. Şu anda arabayı sakinleştirdim biraz.
Yine saat gibi çalışıyor.
Boşa. Evet.
Abi ayağına sağlık. Derya Usta'yı tercih ettiğin için ayrıyetten teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ne demek.
Ne zaman arzu edersen gelirsin, sisteminde montajlarız güzel abi.
Görüşeceğiz şimdi abi.
Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere, saygılar dilerim. Yengecim hayırlı akşamlar, size de saygılar diyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere, saygılar diyorum efendim. Hoşça kalın.
I M S Yakıt ve Performans Sistemleri. I M S yakıt ve performans sistemleriyle yol ve sürüş düzeyinize göre yüzde on sekizden yüzde kırka kadar yakıt tasarrufu sağlamaktadır. Cihazımızın amacı benzin, dizel, L P G ve diğer türevleriyle ilgili yakıtın verimli olarak tüketilmesini sağlamak, motorlu taşıtlarda mevcut performansı artırarak yakıt tüketimini azaltmak ve alt ve üst devirlerde yüksek tork elde etmeyi sağlamaktır. Emisyon değerlerini minimuma düşürür, motoru yeniler, kurumları temizler, çevre dostudur. Ürünümüz tüm kara, deniz taşıtları, iş makineleri, kaldıraçlar, jeneratörler ve benzeri tüm motorlu araçlarda kullanılabilmektedir.